Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere yetmiş beşe yetmiş beş biten yine bir <laughs> klan savaşımız var. Yalnız şöyle bir durum var. Ee, bu beraberlikte Arcadia klanı e, içerisinde galiba bir iki tane oyuncu e-spor deneyimli olan sporcular. Çünkü yani oyuncular daha doğrusu. Bunu da şuradan biliyoruz. Bizim çocuklar biliyorsunuz hani ben öyle çok fazla detaylı bilemesem de e, bizdeki çocuklar hepsini canavar gibi takip edip bildiklerinden dolayı bir arkadaşımız öyle söyledi. Abi içlerinden bir tane oyuncu garanti e-sporcu, o bana yabancı gelmedi dedi. Ondan sonra bu o kadar önemli değil. Sonuç itibariyle güzel mücadeleler içerisinde geçen bir savaş oldu arkadaşlar. Zaten yetmiş beşe yetmiş beş ama şöyle bir durum söz konusu. Buradaki işin bombası şurada patlıyor arkadaşlar. Şimdi bu vatandaşlar haritayı görüntüleyelim. Burada bizim ilk üç, beş hatta altı köyü direkt kafadan klan savaşları başlar başlamaz üçlediler. Yani normal şartlarda ikide kalan olan yani mutlaka oluyordu ama burada arkadaşlar bir girdiler direkt altıyı bitirdiler. İşte biz de yayın yapacağız falan biliyorsunuz. Hani dün bu videonun bir önceki gününde zaten biz hani canlı yayın vesaire yaptığımız için arkadaşlar orada böyle savaşlarımızı gerçekleştiriyorduk. Yani talihsizlikler mi deriz ne deriz bilmiyorum ama alt tarafları üçledik. Onun dışında geri kalan yerlerde hep iki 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 ilerliyorduk. Şimdi benim diğer iki tane hesabım, daha doğrusu benim üç tane hesabım var. Sizler de biliyorsunuz. Bunun iki tanesi aşırı derecede e, yet, aşırı derecede demeyelim de yeterli derecede yüksek. Hatta işte onların kahramanları falan ekipmanları bir tık daha iyi. Ama benim bu hesabımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kahramanlar yerlerde. Yani hatta şuradan gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi Barbar Kral kırk beş, Okçu Kraliçe altmış altıya daha yeni geldi. Yükseltme vereceğim ona da. Minion Prens altmış zaten o standart olarak geldi. Hiç ellemedim. Büyük koruyucu elli üç, ona da işte kitap vesaire denk geldiği zaman o şekilde yükseltiyorum. Bir tek kraliyet şampiyonum full. Hani bunların da ekipmanlarına baktığımız zaman gördüğünüz gibi çok iç açıcı değil aslında. Ama şöyle bir şey var. Biz yılmak nedir bilmeyen bir klanız arkadaşlar. Hani ne olursa olsun her zaman zoru seviyoruz gerçekten. Bunu bugün bir kez daha anladık. Şimdi ben size bunun nedenini açıklayacağım. Gördüğünüz gibi şampiyonlar zaten yerlerde. Savunmalar hadi bir derece, hani tamam işte burada büyücü kulelerimiz var. Bomba kulelerimiz var. Hadi gizli Tesla'larımız da yapım aşamasında, onlar da daha yeni yeni yükseliyor. Buradaki çıtır çıtır şarjlarımıza başladık vesaire. Ama en nihayetinde savaşta tabii ki de askerler çok önemli. Ben etkinlik savaşı hiç kullanmadım arkadaşlar. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bir tek vakti zamanında bu balon gelmiş diye hep adını unutuyorum onun. Ee, onun için bir orada ganimet kasmak amaçlı kullanmıştım. Onun dışında hiç ama hiç kullanmıyorum. Elimi de alıştırmak istemiyorum diyordum. Çocuklar dedi ki abi dedi sen bu ejderlerle bu köyleri maalesef fullleyemezsin. Gel sana şurada bir, bu arada maçın bitmesine işte aşağı yukarı bir buçuk saat falan kalmıştı. Bunun yarım saatini biz ordu denemesi için harcadık açıkçası. Sürekli M G atıyoruz, M G atıyoruz falan filan. Elim bir tık kar ordusuna alıştı. O da bu yeni gelen birlikte şu orduda hangi arkadaşımızdı? Onun da ismini bilmiyorum. Şu.
Neymiş bu? Sopacı. Evet arkadaşlar. Sopacıyı bana dediler. Sopacıyla oynarsan sen bu üç yıldızı alırsın abi. Tamam alırım. Alırım da nasıl alırım? Çünkü ben hani diyorum ya size etkinlik askerleriyle hiç saldırmamışım. Hep hava ordusu. Karaya çok hakim değilim hani yönlendirmesi vesairesi. Neyse arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmayayım. Ben size direkt buradan haritayı görüntüleyip son yetmiş üç yetmiş beş bitmek üzereyken olan bir klan savaşının o ordularla ve elimdeki şu kahramanların sadece iksirlerini bastım mecburen, kahraman iksiri ve o şekilde nasıl bir maç çıkarttım bunu size izletmek istiyorum. Gerçekten dönüm noktası oldu. WhatsApp grubumuzda ayrı, yazışmalarda ayrı. Herkes benim bu üç yıldızları almama bu orduyla özellikle gerçekten şok oldular ama izlemeye değer. Çok güzel iki tane maç oldu arkadaşlar. Bir tanesi on numaralı köydü. Şuydu yanlış hatırlamıyorsam, aynen öyle. Şunun bir öncelikli tekrarını bir izleyelim isterseniz. Şöyle bir başlatayım. Gördüğünüz gibi orada aşağıda arkadaşlar beş tane sopacı. Buradan barbarları, süper barbarları bıraktık. Oyalasın diye savunmaları. Spam şeklinde bütün hepsini oradan gönderdim. Zeppelin'i bıraktım. Zeppelin'in arkasına da sopacıları gönderdim. Onlar etkiden çıkmadan şamp şeyin e, çok özür dilerim, koruyucunun da etkisini basarak gördüğünüz gibi bakın şimdi hemen orada klonlarımızı attık. Öfkemizi attık ve geri kalanı arkadaşlar direkt Zeppelin'den çıkan yetilere bıraktık. Onlar ortayı çok güzel bir şekilde temizlediler. Büyüler devreye girdi vesaire. Aşağıdan şampiyonu yürütüyorum. Fark ettiyseniz o orayı bir güzel temizliyor. Altı olarak önünde iki tane de sopacı var. Kraliçemiz yukarıda. Barbar kral yukarıda. on numara yollarını ilerliyorlar. Sopacılar hala daha aşağıda. Şampiyonun hala daha canı yarıdan biraz daha düştü. Ejderi almaya çalıştım orada. Ejderi tamamen alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Onu da bir güzel almışız. Çok güzel. Yukarıda yine görmüş olduğunuz gibi ordumuz hala akmaya devam ediyor. Ama ben bu oyunu oynarken kanım dondu arkadaşlar. Böyle yüzüm, gözüm, rengim, benzim attı yani açıkçası. <laughs> Yalan söylemeyeyim. Çünkü şöyle bakın. Burada zaten Minion Prens maşallah bize yani illallah ettirdi orada. Peşimizi bir türlü bırakmadı. En sonunda buraya okçuları bıraktım. Oraya bir tane barbar bıraktım. Siz de görüyorsunuz. Yoksa sopacılar ölecek. Sopacılar öldüğü zaman iş bitti. Bunlar bu köyü temizleyemezler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada bir tane daha kaybettik ama aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir tane barbarım kaldı. Ortada bir tane oraları temizleyen sopacı kaldı. Sopacı da aşağıda, Allah'tan orada bir tane savunma kalmış. Minion Prens de onu yakalayamayacağını düşünerek direkt diğer yukarıdaki birliklere doğru koştu. Sopacı da burada boşa düştü. İşte onun boşa düşmesi gerçekten maçın kaderini değiştiren an oldu. Çünkü eğer Minion Prens bizi takip etmiş olsaydı arkadaşlar onu da öldürecekti. Yüksek ihtimalle buraları temizleyemeyecektik. Çünkü sopacının en güzel özelliklerinden bir tanesi Duvarın üstünden atlayıp yoluna ilerlemesi. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani bu maç yaptığım aslında en son maçtı. Yani ikinci maçtı. İlki de on altı numaralı köye dalmıştım. Onda da çok güzeldi. Burada hani sevinç çığlığı dediğimiz bir çığlık vardır ya, ben tahmin ediyorum bizim klandaki arkadaşlar yüksek ihtimalle o çığlıkları atmışlardır ki çünkü maç bittikten sonra direkt olarak mesaj bölümüne abi ne yaptın sen? Abi nasıl oldu falan filan ve herkes şok içindeydi arkadaşlar. Diğer on altı numaralı köyün de size hemen hızlıca tekrarını izleteyim. O maçı da izleyin. Bu da gerçekten muazzamdı. Bu arada buralar hep ikide kaldı. Kim girdiyse ikide kaldı arkadaşlar burada. Şimdi o yüzden benim köyüm de düşük olduğu için, kahramanlarım vesairelerim düşük, işte ekipmanlarım düşük olduğundan dolayı çocuklar burayı aslında çok alabileceğimi düşünmüyorlardı ki hatta WhatsApp'ta şöyle bir konuşma da geçti. Abi klanın kaderi senin elinde dediler. Dedim elimden geleni yaparım. Yapacak bir şey yok. Yani nihayetinde yalan yok arkadaşlar. Bizim klanın içerisinde gerçekten benden çok daha iyi oynayan arkadaşlar var. Hani onlar bile gittiler. İki derde kaldılar. Ettiler. Tamam üçte aldılar ama ikide kaldıkları da çok yer oldu. Ondan dolayı böyle o yük üstüme bindi ya. Vallahi şu an hala başım ağrıyor <laughs> arkadaşlar. Onun stresinden hala başım ağrıyor. Gördüğünüz gibi yetiler canavar gibi burada iş yaptı. Ortayı tamamıyla temizlediler. Yukarıda kraliçe barbarımız zaten mevcut. Şampiyon hala devam ediyor. üç tane kahramanımız yukarıdan. Aşağıda da gördüğünüz gibi sopacılar hala yola devam ediyor. Patır kütür vurdukları yeri de indiriyorlar. Allah'tan burada hani ejder, süper ejder çok fazla hareket edemiyor da hani oradan bir tık kurtarıyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi şampiyonun özelliğini kullandık. Şampiyon orayı çok güzel bir şekilde temizledi ki hani diğer kahramanlar içeriye doğru çok fazla oynamasın. Orada da çok erken kaybetmedik. O çok güzel oldu. Bomba kulesini de bu şekilde aldık. Monoliti, şey pardon, kaya saçarı alabiliyor muyduk? Onu hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim abi. Ama almışız. Çok güzel. Hava savunması gitmiş mi? O da gitmiş. Tertemiz. Gördüğünüz gibi bir tek burada bir tane ejder kalmış. Onu da zaten kraliçe vuruyor vuruyor. İki tane sopacımız, hatta üç tane sopacımız hayatta. Burada zaten yani ilk maç buydu arkadaşlar. Bu hani ilk bir şaşırttı ama diğer köy hani üst levelde ve gerçekten alınması çok zor olduğunu gördükleri için hani birçok arkadaşımızın alamadığı, deneyip de <laughs> alamadığı köy. Ben alınca ortalık tamamen çok farklı bir boyuta doğru geçti. Tebrikler vesaireler, şaşırmalar havada uçtu arkadaşlar. Evet, bu video böyle bir videoydu arkadaşlar. Bu iki savaşı kesinlikle size izletmek istedim. Yani gerçekten çok efsane iki tane maç oldu. Hatta ve hatta bu maçın ilk e, kafadan Ozi mesela ilk birinci onlarda da mesela güzel savaşlar çıktı. Hadi şu Ozi'nin de bir saldırısını izleyelim arkadaşlar. O da muhtemelen kara ordusuyla girecek ki her zaman sevdiği şey orman binicisi vesaire ki bizim klanda şu anda herkes zaten bu orduyu kullanıyor. Ben sadece bugün, hatta bugün özel etkinlik askerlerini kullandım arkadaşlar. Hani bizdekiler geldiğinden beri zaten bu ordularla patır patır üç yıldızları alıyorlar ama ne hikmetse bu savaşlarda bir talihsizlik oldu. Üçleri çok zor aldık. Hani genelde iki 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 hep ikiden gitti ki benim diğer hesaplarımda da aynı şey oldu. Bir tek Behlül hesabımla bir tane üç aldım ama o biraz daha aşağılarda kalan bir köydü açıkçası arkadaşlar. Ondan sonra Öyle bir talihsiz olaylar yaşadık açıkçası. Ama son iki maç gerçekten efsaneydi. Bize win diyemeyiz, galibiyet diyemeyiz ama en azından yenilgidense böyle sağlam güçlü bir klana karşı beraberlik almak bile bizim için gerçekten güzel. Çünkü oyuncularımız güzel. Gerçekten hani ve kendilerini gerçekten oyuna vererek oynuyorlar. Hani oynamak için oynamıyor arkadaşlarımız. O yüzden hani onların da emeklerinin karşılığı olması gerekiyor. E bu da yenilgi olmasın, beraberlik olsun bize yetiyor arkadaşlar. Böylelikle bu savaşları da geride bırakmış olduk ve gerçekten onların da ellerine sağlık, <laughs> benim de elime sağlık. Gerçekten muazzam derecede güzel bir klan savaşı oldu arkadaşlar. Son maçı da Oğuzhan'ın maçını sizlere yayınladım. on numara kara ordusuyla yapmış olduğu saldırının da üç yıldızı karşınızda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok çekişmeliydi. Bunu acilen çekmem lazımdı. Bu videoyu çekmeden aşağı yukarı beş on dakika <laughs> önce falan bitti savaşlar bu arada. Hani <laughs> ben onları direkt çocuklar bile diyor abi bunu çekmen lazım. Bu çekilmesi gereken bir hani savaştı falan diye böyle söylediler ki zaten çekecektim normalde ama gerçekten bir anlamı oldu. Umarım sizler de bu alınan iki tane üç yıldızı beğenmişsinizdir. Öyle ümit ediyorum. Böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce şayet buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi bu arada canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bilginiz olsun. Çok güzel eğleniyoruz. Köy incelemeleri vesaire falan on numara geçiyor. Sizleri de buna davet ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.